Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Bitget'te iki farklı etkinliği anlatacağım. Bir önceki etkinlikte arkadaşlar 40 dolara kadar sol kazanabiliyordunuz. Bugün ise arkadaşlar 140 dolara kadar kazanabileceksiniz. Bunun detaylarını anlatmış olacağım. Ve aynı zamanda arkadaşlar YouTube kanalımızda, Telegram grubumuzda sizler için çekilebilir, kazanç sağlayan bütün airdropları anlık olarak paylaşıyorum. Videonun açıklama kısmında Telegram sohbet grubumuza, Telegram duyuru grubumuza ve trade grubumuza gelebilirsiniz. Aldığım işlemleri trade grubunda paylaşıyorum. Sohbet grubunda gelen airdroplarla ilgili arkadaşlar bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Ve YouTube kanalımızda da arkadaşlar sizler için tüm airdropların videosunu çekiyorum. Mutlaka bizi takip etmeyi unutmayın ve arkadaşlar videoyu beğendiğiniz zaman farklı arkadaşlarınızın önüne çıkıyoruz. Bu bizim için bir haz kaynağı. O yüzden lütfen videoyu da beğenirseniz çok memnun olurum. Bugün arkadaşlar sizde Bitget'in etkinliklerini tanıtacağımı söylemiştim. Peki bu etkinliğe nasıl katılacaksınız? Bitget borsasında bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu hesabı açarken arkadaşlar videonun açıklama kısmında sizler için %50 komisyon indirim link mevcut. O linke tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda arkadaşlar e-posta adresinizi, şifrenizi oluşturuyorsunuz ve kullanıcı şartlarını kabul edip hesap oluştur butonuna basıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar e-posta onayınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ve arkadaşlar Bitget'in mobil uygulamasını indirip kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Tarayıcıdan yaptığınız zaman biraz uzun sürebilir ya da yapamayabilirsiniz. iOS, Android'de arkadaşlar Bitget'in kendi uygulaması var. Onu indiriyorsunuz, kimlik doğrulama işlemlerinizi yapıyorsunuz. Tüm borsalarda yaptığımız gibi kimlik işlemlerini yapabilirsiniz. Siz üyeliğinizi açtınız, %50 komisyon indirim linkiyle açtınız hem de. Kimliğinizi doğruladınız. Şimdi arkadaşlar etkinliğe gelelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Bitget'te çark çevirme etkinlikleri çok fazla geliyor. Aslında normal traderlar geldiği zaman hem yaptığı hacimlerden para kazanıyorlar hem de buradaki etkinliklerden bedava şekilde para kazanıyorlar arkadaşlar. Ve ben size 2 gün önce bir etkinlik daha duyurmuştum. Bitget uygulamasını indiren ve işlem yaparak 40 USD değerinde sol kazanın diyordu. Bunu zaten ben Telegram grubumda paylaşmıştım. Yine bu linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bunu da mutlaka değerlendirin. Ve arkadaşlar benim anlatmak istediğim yaz şans çarkını çevirin. Sol, Floki, Pepe, Bonk, BG ve diğer popüler tokenları kazanın demişler. Öncelikle şimdi kaydol butonuna basıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Ben kaydoldum arkadaşlar. Check-in diyor. Şimdi check-in'e basacağım ama diyecek ki ilk önce görevleri tamamla. Aşağıda bana görevler vermiş. Net yatırma diyor. Eğer ki siz ilk üyeliğinizde kimliğinizi doğrularsanız size bir tane çevirme hakkı veriyor arkadaşlar. Diyor ki etkinliğe katıldıktan sonra 1000 dolar ve üstü yatırırsan sana bir tane çevirme hakkı veririm diyor.
3000 dolar üzerinde yatırım işlemi yaparsan 1000 dolar daha, bir tane daha çevirme hakkı veririm diyor. Ve arkadaşlar etkinliğe katıldıktan sonra 10.000, 50.000, 200.000, 1 milyon gibi hacimler vermiş. Fakat burada şöyle bir durum var. Bunlar sizde böyle benimki gibi gelmeyecek arkadaşlar. Ben hemen size nasıl geleceğini göstereyim. Sizde daha kolay şartlar gelecek. Şimdi ben arkadaşlar buranın eski üyesi olduğum için bana çoğu şartı vermiyor. Ama siz de gördüğünüz gibi kimliğinizi doğrulayınca bir tane 100 dolar yatırırsanız bir tane, 100 dolarlık bir spotla işlem hacmi yaparsanız bir tane, vadeli de 1 dolarlık işlem hacmi yaparsanız iki tane, yine 1000 dolar, 3000 dolar yatırırsanız birer tane daha çevirme hakkı veriyor. Bu şekilde devam ediyor. Copy trade'de 1 dolarlık bir copy trade yaparsanız bir tane çevirme hakkı. Arkadaşını davet edersen, kazanabilirine üye olursan, işlem yaparsan bunlardan çevirme hakkı veriyor arkadaşlar. Siz kaydolduktan sonra bunları yapıyorsunuz ve buradaki ödülleri alıyorsunuz. Boş yok arkadaşlar. Tekrar dene nadir çıkıyor. Buradaki alacağınız ödülleri de direkt etkinlik bitiminde satıyorsunuz ve nakite çevirebiliyorsunuz. Birçok çevirme hakkı verecek. Buradaki basit görevler var. Herkesin yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden mutlaka bu etkinliğe katılın. 22 günde süresi var. Etkinlik koşulları ilgili arkadaşlar aşağıda tüm bilgileri vermişler. Şimdi kaydol butonuna mutlaka basıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve buradaki ödülleri alabilmeniz için de 50 USD değerinde daha fazla bir hacim ulaşacaksınız. Arkadaşlar artık 50 dolar, 100 dolar, 1000 dolar bir işlem hacmi için hiçbir şey. O yüzden buradaki etkinlikte bu şartları sağlayacağınızı düşünüyorum ben. Genel olarak arkadaşlar çevirme çarkı böyleydi. Bir de arkadaşlar Bitget uygulamasını indiren ve işlem yapanlar için 40 sol değerinde, 40 dolar değerinde bir sol var. Burada da basit şartlar var arkadaşlar. Kaydoluyorsun. İlk 500 kullanıcıya veriyorlar. Ama etkinlik 2'de de arkadaşlar 50 USD'nin değerinden daha fazla işlem gerçekleştirirsen rastgele bir ödül alıyorsun. Bunu da yapmanızda fayda var. Aynı zamanda arkadaşlar Bitget'te USD stake edin ve APR kazanın diyor. Eğer ki piyasanın iyi gideceğini düşünmüyorsanız elinizde bulunan USD'leri de stake edebilirsiniz ve birçok etkinliğe katılabilirsiniz. Söylediğim gibi Telegram grubumuzu mutlaka takip edin. Eğer ki ben kriptoda trade işlemi yapmak istiyorum diyorsanız Kripto Tugay Trade Akademisi'ne de gelebilirsiniz. Ben orada kendi yaptığım işlemleri de paylaşıyorum. Teknik analiz de paylaşıyorum. İstediğiniz coinleri de değerlendiriyorum arkadaşlar. Hepinizi beklerim oraya. Son olarak da kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.